Herkese merhaba, ben Göksel, kanalıma hoş geldiniz. YouTube sayfamda GörselNotAl serisinin ilk videosunu paylaştığımda sadece otuz üç abonem vardı ve bugün yaklaşık iki hafta sonra yüz yirmi yedi tane abonem var. YouTube sayfama katıldığınız, videoların bir parçası olduğunuz, benimle beraber çizmeye devam ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, sizler destek oldukça, sizler çizdiklerinizi yolladıkça ben de yepyeni videolar atmaya ve görsel düşünme yeteneğinizi geliştirmeye, bunlar için içerik üretmeye devam edeceğim ve sizlerle etkileşimde bulunmaya da devam edeceğim. Bir önceki videoda herhangi bir yerinde videonun görüntü, görsel olarak ya da ses olarak e, beni görmediğiniz ya da duymadığınız, yakın çevremden arkadaşlarım şunu ifade ettiler. E, videonun bir köşesinde seni görme ya da sesini duymayı umduk açıkçası ama neden çekmedin? Gayet güzel gidiyordu. E, size de aynı açıklamada bulunma ihtiyacı hissettim. E, oldukça hastaydım. E, bu karın çok yağdığı bir haftaydı özellikle İstanbul'da. Ve bu sebeple e, sesim oldukça kötüydü ve görüntü de oldukça halsizdi açıkçası. O şekilde kameranın karşısına geçmek istemedim. Umarım bundan sonraki videolarda sağlıklı olmaya devam ettiğim müddetçe bir şekilde sizle yüz yüze temasta kalmaya devam edeceğim. Görsel not almaya devam ediyor muyuz? Umarım her şey yolundadır. Bu hafta dördüncü görsel not al videosundayız. Bakalım bu hafta beraber neler çizeceğiz. Çerçeveler görsel notlarımız arasından en önemlileri vurgulamak ya da konunun içerisindeki herhangi bir şeyi öne çıkarmak için kullanılır. Çerçeveleri gerçek çerçevelere benzeterek çizebiliriz ya da farklı şekillerden yepyeni çerçeveler oluşturabiliriz. Peki çerçevelerin içerisine tam olarak neler yazabiliriz? Aslında bu tam olarak size kalmış. Eğer kompozisyon içerisinde öne çıkarmak istediğiniz şey bir sözse, bir metinse, belki ünlü bir kişinin söylediği bir söz, belki de gerçekten öne çıkarmak istediğiniz bir kavram olabilir. Bunu çerçevenin içerisine yazabilirsiniz. Ya da belki de öne çıkarmak istediğiniz şey bambaşka bir görsel. Bu görseli de çerçevenin içerisine yazarak onu daha da belirgin bir hale getirebilirsiniz.
Çerçeveleri illa da benim çizdiğim boyutta çizmek zorunda değilsiniz. İçerisine ekleyeceğiniz içeriğin boyutu her ne kadarsa buna uygun genişlikte ya da büyüklükte herhangi bir çerçeve çizebilirsiniz. Çerçeveleri çizerken dilerseniz videoyu durdurabilir, tek tek izledikten sonra bakmadan çizmeye çalışabilir ya da videonuzun hız ayarıyla oynayarak benimle birlikte eş zamanlı olarak çerçevelerin çizimini gerçekleştirebilirsiniz. İşte şimdi benim en çok sevdiğim çerçevelerden birkaçı.
Dördüncü GörselNotAl videosunda tamamlamış bulunuyorsunuz. Her hafta GörselNotAl videoları aracılığıyla çizim yeteneğinizi geliştirmeye ve kendi kişisel notlarınıza ekleyebileceğiniz harika temel araçlar edinmeye devam edeceksiniz. Ben de sizlerle Türkiye'nin her neresinde olursam olayım çizmeye devam edeceğim. Ee, özellikle işim gereği seyahat etmemin gerektiği bir döneme giriyorum ancak kameram yanımda olduğu müddetçe, kalemlerim ve defterlerim yanımda olduğu müddetçe çizmeye, eklemeye ve sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Bu sebeple her pazar kaldığımız yerden yine beraber görsel not almaya devam edelim. Eğer hala kanalıma abone olmadıysanız eğer aşağıda bulunan abone ol butonuna tıklayarak yeni gelen videolardan haberdar olabilirsiniz. Ve lütfen çizdiklerinizi GörselNotAl hashtag ile Twitter'dan ya da Facebook'tan paylaşmaya devam edin. Bir sonraki pazar günü görüşmek üzere. Hoşça kalın.